Arkadaşlar biraz geri gelelim mi?
Fotoğraf makinesi fazla kaldırmasana abi. Öndeki abi çok fazla gitme gitme, kafan giriyor.
Abi bu tarafa doğru dönme şansın var mı? Abi yüzünü abi sen
Oh.
Bu nedir ya?
yapsan herkes gelecek ya.
Dibine girmenin ne anlamı var anlamıyorum.
Harbiden şuradan geniş geniş alsak herkes alır ya. Bu kadar kasmaya ne gerek var ya? Oo, telefonu çek telefonu.
Zabıta arkadaş biraz. Evet, güzel.
Bir anons çekelim.
Büyükşehir Belediyesi İmar Müdürü Ramazan Gülten ben. Biliyorsunuz kamuoyunda da yoğunlukla tartışılan Süleymaniye'nin silüetini etki eden, olumsuz anlamda etki eden inşaatla ilgili bir işlem gerçekleştiriyoruz şu anda. Perşembe günü Fatih Belediyesi'nin tarafından ruhsatlı olarak yapılan bir inşaatla karşı karşıyayız. Kurulun onayladığı bir proje söz konusu. Ancak incelediğimizde dosyayı kamuoyuna yansıdıktan sonra incelediğimizde projenin imar planı koşullarına uygun olmadığını, Büyükşehir Belediyesi tarafından onaylanmamış bir yenileme alan projesinin olmadığını gördük ve müdahale etmek zorunda kaldık. Perşembe günü Fatih Belediyesi'ne bir yazı yazıp bu inşaatın 3 iş günü içerisinde gerekli işlemlerin yapılmasını istemiştik. Bugüne kadar bir işlem tarafımıza ulaşmadı. Dolayısıyla kanundan gelen yetkimiz dahilinde biz şu anda inşaatı durdurmuş durumdayız, mühürleyerek. Bundan sonraki süreç encümen kararı alınacak. Encümene sevk edeceğiz. Büyükşehir Belediyesi encümenine sevk edeceğiz. Encümen bir karar alacak ve ilgililerine bir aylık bir süre vereceğiz. Gerekli yasal koşulların mevzuata uygun hale getirilmesini talep edeceğiz. Yapılmadığı durumda yıkım kararını almak durumunda kalacağız. Durum budur.
Bu yanda da binalar var, tarihi bir bina. Onun da çatısı var. Yani onlarla da ilgili işlem yapılacak mı?
Onlar eski binalar, şu anda
Aynı hizaya mı çekilecek?
aynı hizadalar. Onlar eski binalar, yıllar içerisinde gelişmiş binalar. Burası içerisinde yenileme alan proje alanı olduğu için Süleymaniye Büyükşehir Belediyesi bir yenileme alan projesi üzerine bir çalışma yapıyor zaten. Onun sonuçları da sizlere aktarılacaktır.
Belediye ile yazışmalarınız ne alemdeydi?
Belediyeyle Perşembe günü son yazışmamızı yaptık. Henüz bize gerekli cevap verilmedi.
Bugün
Teşekkür ederim.
Yasal olduğu ifade edilmişti. Yasal olduğu ifade edilmişti inşaatın.
Ruhsatlı şu anda. Evet, ruhsatlı ama ruhsatın verilme koşulları oluşmuş bir inşaat değil şu an.
İlçe belediyesi görüşmelerin sürdüğünü söylüyordu. Yani ilçe belediyesinin yapması gereken ne vardı?
Hı. Tabii ki yani şu anda inşaat durdu. Yani kamuoyuna yansıttıktan sonra şu anda bir çalışma yok. Elbette ki vakfın da bir açıklaması var. Fatih Belediyesi'nde bir açıklaması var. Ancak bu işlemin yapılması gerekiyor. Yasal zorunluluk olarak yapılması gerekiyor. Biz bu işlemi yapmak durumunda kalıyoruz.
Yani yarın yapılsa ya da birkaç gün sonra yapılsa bir şey var mıydı?
Yani kamuoyunun rahatlatılması gerekiyor biraz da. Öyle bir durum da söz konusu. Şu an öyle.
Zaten vakıf tarafından bir açıklama yapılmıştı.
Evet.
Feragat edeceğiz ya hakkımızı.
Gerekli görüşmeler yapılıyor idarecilerimiz tarafından. Mahir Başkan'ın da bir açıklama yaptı bu konuda. Ekrem Başkanımız da bir açıklama yaptı. Vakıfla gerekli iletişim zaten sağlanıyor. Fatih Belediyesi'ne gerekli iletişim sağlanıyor. Elbette ki bu süreci kazasız belasız daha diyalog içerisinde atlatacağız.
Yani birkaç, yani yıkım söz konusu mu?
Değerlendireceğiz, hepsini değerlendireceğiz.